Şimdi ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, buradaki kıymetli dostlarım, Yılmaz Morgül'ün bir sürü görüntüleri, sesi sosyal medyada
Yüz binlerce çoluk çocuk tarafından benim sesim, 10 saniyelik sesimi kullanarak videolar çektiler.
Evet.
Söylemem. Ah, ateşe düştüm ah. Bu ne ya?
Evet.
Böyle olur mu? Biraz hissedeceksin.
Siz söyleyin. Siz buyurun.
Ah, ateşe düştüm ah. Ateşi hissettir bana, ver aşağıdan.
Gerçekten hissedildi ateş.
Ateşi ver bana. Ver bana.
Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm. Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm. Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm. Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkı.
Mesela yani.
Hissetmek isterim böyle. Ateşe düştüm.
Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin. Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkıyı.
Mesela yani?
Hissetmek isterim böyle. Aa, ateşe düştüm. Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat. Ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel. Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkıyı.
Mesela yani?
Hissetmek isterim böyle. Aa, ateşe düştüm. Yani bu
Bir kere gerçekten ülkemizin önde gelen isimleri seni canlandırdı. Taklit çok önemli bir şey.
Tabii.
Mühim olan şeyler taklit edilir zaten. Helal olsun, onlara teşekkür ediyoruz. Ama influencerlar senin şarkınla, senin bu okuduğun o kadar kısımla birçok şey yaptılar. Daha veremediğimiz bir sürü.
Yüz binlerce var.
Biliyorum canım, biliyorum neler var. Şahan da güzel yapmış.
Evet.
Onur Büyüktopçu da güzel yapmış. Ece Seçkin, öpüyoruz seni. Harika olmuş.
Evet, çok, çok seviyorum.
Ve diğer bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza Yılmaz da teşekkür ediyor.
Kesinlikle. Zaten hep ana sayfamda paylaştım onları.
Helal olsun.
Tabii ki. Onur duyuyorum.
Çok güzel olmuş. Peki o zaman şimdi bir kere de canlı istiyoruz.
Okuyalım mı şarkıyı?
Alkışlar Yılmaz Morgül'den.
Okuyalım mı?
Ateşe düştüm.
Kaç bedende beni aradı. Bu kalp sadece seni aradı. Dersini almadı, inada bağladı, olduramadı. Başını göğsüne koyup bir gün uyuyamadı. Ah, ateşe Düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Mahvoldum. Yanarım, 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 kendime yanarım. Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım? Atarım, atarım, hep içime atarım. Kimse beni düşünmesin, düştüğüm gibi kalkarım. Ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Mahvoldum. Mahallede geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, beni deli ediyorsun. Mahallede geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, beni deli. Hazır mıyız? Kaynana, kaynana, deli gibi kaynana. Allah var yukarıda, Aslı'yla oynama. Kaynana, kaynana, deli gibi kaynana. Allah var yukarıda, Aslı'yla oynama.
Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum.
İllete roman olsun, tozdan çamurdan o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İllete roman olsun, tozdan çamurdan o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. Ah düğün dernek demezler, etsiz yemek yemezler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İllete romanos, tozdan çamurdan, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İllete roman, tozdan çamurdan, o da Allah kuludur. Şimdi elleri göreceğim. Bütün elleri uzatıyorsunuz bana. Allah, yanayım yanayım. Kayahan'dan Aslı'ya yanayım diyorlar Allah. Bir ağlasan bir de gülsen, senin için dünyayı yakarım bir bilsen. Bir sevdalı bir değilsen, bana ne çileler çektirdin bir görsen. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Ay yaktın sen beni. Ay yıktın sen beni. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun. Bütün eller.
Bir ağlasan bir de gülsen, senin için dünyayı yakarım bir bilsen. Bir tövbeli bir değilsen, bana ne çileler çektirdin bir görsen. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağın bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Ay yaktın sen beni. Ay yıktın sen beni. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Haydi Antep'e gidiyoruz. Antep, Adana, Kahramanmaraş, Samsun, Trabzon, Rize, Batum, Allah Allah, Ordu, Giresun, haydi! Antep'in hamamları, sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Antep'in hamamları, sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına, yederler muradına. Haydi! El ele Antep'lim gel yanıma dil tatlım. Çifte telli çalıyor kalkın da oynayalım. Hele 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 Antep'lim gel yanıma dil tatlım. Çifte telli çalıyor kalkın da haydi.
Şu kilisin halları geliyorum der dilleri. Mutlak Halep'e düşen insanların yolları. Mercidabı kovası, kara yılan yuvası, çalar barak havası. Raylararindam rirariraram, hele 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 Antepli, gel yanıma dil tatlım. Çifte telli çalıyor kalkında oynayalım. Hele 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 Adanalım, gel yanıma kadanalım. Çifte telli çalıyor kalkında oynayalım.